Güvecimizi kızdırdık. Şöyle etimiz var. Baharatlarımız var. Kekik, pul biber, karabiber, defne yaprağı. Soğanlarımızı da halka halka soğanlarımızı yaptık. Soğanlarımızı böyle dizelim altına. Şöyle patateslerimizi de yerleştirelim. Etimizi koyuyoruz şimdi. Bir kilo kuşbaşı etimiz vardı. Biz çocuklar yağlı et sevmediği için yağsız kuşbaşı et aldık. Ondan yapıyorum. Arpacık soğanlarımız var. Sarımsaklarımız da var böyle. Havucumuz var. Havuçlarımızı da ilave ediyorum. Böyle patateslerimiz de var. Küçük küçük doğradık. Salçalı suyumuzu yaptık. Bir tatlı kaşığı tuz, tuzumuzu da ekleyelim. Böyle yağlı kağıdımız var. Yağlı kağıdımızı ıslattık biraz suyla. Şimdi üzerine kapatalım. Bir tane kapak kapatıyorum. Ocağımızı alıyorum. Yani fırında değil, ocakta pişireceğim. Altını kısıp.